Şimdiki videomuzda parabolde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Parabol ile doğrunun birbirine göre durumlarını inceleyeceğiz bu videomuzda. Y eşittir ax kare artı bx artı c parabolü ile mx artı n doğrusunun ortak çözüm kümesi yapılır. Nasıl yapılır? İki tane fonksiyon birbirine eşitlenerek bunların hepsi bütün terimleri bir tarafa toplanarak ikinci dereceden bir denklem haline getirilir. Ve ikinci dereceden denklemde delta'nın 3 tane durumu vardı biliyoruz ki. Delta büyüktür 0 ise kök iki tane farklı kök vardı. Bunun parabolle doğruyla alakalı olan yorumu şöyledir. Parabol ile doğru iki farklı noktada kesişir anlamındadır. Delta eşittir 0 ise parabol ile doğru birbirine teğettir. Delta küçüktür 0 ise kesişmez. Mesela şöyle bir parabolümüz olsun. Şöyle bir doğrumuz olsun. Bu doğruyla parabol iki noktada kesiştiği için demek ki bunun ortak çözüm kümesinde delta büyüktür 0 olur arkadaşlar. Şöyle parabolümüz olsun ve şöyle şöyle bir teğet doğrumuz olsun. Bu tek noktada kesiştiği için teğet olduğu için delta'nın eşittir 0 olduğu durumdur. Şöyle bir parabolümüz olsun ve şöyle bir doğrumuz olsun. Bunlar kesişmediği için ortak çözüm kümesinde hiçbir kök yoktur, değer yoktur. O yüzden delta küçüktür 0'dır. İsterseniz bununla alakalı örneğimize geçelim. Evet arkadaşlar, örneğimize bakalım. X kare eksi 4x artı 10 parabolü ile 2x artı 5 doğrunun birbirine göre durumunu inceleyelim. Yani x kare eksi 4x artı 10 ile doğruyu yani 2x artı 5'i birbirine eşitliyoruz. X kare 2x'i bu tarafa attığımızda eksi 6x artı 5 eşittir 0'dan. Bunun birbirine göre durumunu inceleyiniz dedi sadece. Şunu yapacağız arkadaşlar. Delta'yı inceliyoruz. Delta 36 karesi 36 eksi 4 çarpı 1 çarpı 5'ten 16 çıktı. Delta büyüktür 0 olduğu için parabol ile doğru farklı iki noktada kesişir yorumu yapılabilir arkadaşlar. Yani o noktaların ne olduğunu bize şu anda sormadı. Sıradaki örneğimize geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki örneğimizde parabol, verilen parabol ile 2 eksi x doğrusu birbirine teğetmiş. Birbirine teğet oluyorsa demek ki bunun ortak çözüm kümesi yapıldığında delta eşittir 0'ı inceleyeceğiz. X kare eksi kx artı k eksi 1 eşittir 2 eksi x'e. X'i bu tarafa atıyoruz. İkisini de bu tarafa atıyoruz. Eksi kx artı x artı k eksi 1 ve eksi 2 eşittir 0. Toparladığımızda şurayı yani x parantezine aldığımızda Eksi k artı 1 olur. K eksi 3 de sabit terim olur. Bu denklemin deltası sıfıra eşittir arkadaşlar. Yani delta incelediğimizde eksi k artı 1'in karesi k kare eksi 2k artı 1 eksi 4 çarpı 1 çarpı k eksi 3 eşit 0. K kare eksi 2k artı 1 eksi 4'ü dağıtırsak eksi 4k artı 12 eşittir 0. K kare eksi 6k artı 13 eşittir 0'da bize k'nın alabileceği değerler toplamı dedi. Bunu tek tek köklerini bulacağımıza K1 ve K2 dersem kökler toplamından bunu bulabiliriz. Köklere K1 ve K2 dersek eksi b bölü a formülünden dolayı eksi eksi 6 bölü 1'den K'nın alabileceği değerler toplamının 6 olduğunu gördük arkadaşlar. Sıradaki örneğimize geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki örneğimizde y eşittir eksi x kare eksi 2x artı 3 parabolüyle x eksi 1 doğrusunu eşitleyip ortak çözüm kümesine bakacağız. Kesiştiği noktaları sormuş. Kesiştiği noktalar nasıl bulunur? Bunun ortak çözüm kümesinde absisleri bulduğumuzda fonksiyonun kendilerine yerine yazdığımızda da ordinatlarına ulaşırız. O bulunan noktalarda kesiştiği noktalar olur. Şimdi bunun ortak çözüm kümesini yaparsak x kareyi karşıya attığımızı düşünelim. Artı oldu. Eksi 2x'i artı olarak karşıya attık. 3x. 3'ü de karşıya eksi olarak attık. Eksi 4 eşittir 0'a. 4'e eksi 1 olursa toplamı da artı 3 olur. X'e x, x buradan eksi 4 ve x buradan 1 olur. Şimdi biz bunları, bu bulduğumuz absisleri ister parabolde ister doğruda yerine yazdığımızda ordinatlara ulaşırız. Kolay olan buraya yazmaktır. X eşittir eksi 4 için y eşittir eksi 4 eksi 1 daha eksi 5. Yani eksi 4'e eksi 5 diye bir noktamız var. X eşittir 1 için y eşittir 1 yazdığımızda da 0 olur. 1'e 0 noktası da var. Yani kesişen noktalar 2 tane çıktı arkadaşlar. Sıradaki örneğimize geçelim. Evet arkadaşlar, eksi x kare artı 6x artı 5 parabolüyle doğruyu yani 3x eksi 5'i birbirine eşitleyip ortak çözüm kümesi bulacağız ve ortak kesişim noktalarını da bulmamız lazım. Çünkü A ve B noktaları bulursak A B arasındaki uzaklığı bulabiliriz. X kareye karşıya attığımı düşünelim. X kareye karşıya geçti. 6x de karşıya atarsak eksi 3x, 5 de karşıya atarsak eksi 10, eksi 5'e artı 2 olur. X'e x, x buradan 5 ve eksi 2 olur. X eşittir 5 için Y eşittir. Şuraya 5 yazdığımızda 5 kere 3 15, 5 çıkardık. 10. 5'e 10 noktası oldu. Bu A noktası olsun mesela. X eşittir eksi 2 için y eşittir eksi 2 çarpı 3 eksi 6 eksi 5 daha eksi 11 oldu. B noktası da eksi 2'ye eksi 11 oldu. Arkadaşlar AB iki noktası bilinen doğrunun iki noktanın birbirine uzaklığı formülü vardı analitik geometride. Şöyle buluyoruz. Absisleri birbirinden çıkarıp 5 eksi eksi 2'nin karesi artı 10 eksi eksi 11'in karesi. Bu formülle uzaklığı bulabiliriz. Burası 7 yaptı. Karesi 49 artı burası da 21 yaptı. Karesi 441 yaptı arkadaşlar. 441 ile 49'u topladığımızda 490 yapar. 490 da dışarıya AB eşittir 49 çarpı 10 olduğu için 7 kök 10 olarak uzaklığı buluruz arkadaşlar. Sıradaki örneğimize geçelim. Evet, sıradaki örneğimize bakalım arkadaşlar. 2011 LYS'de çıkmış bir soru. X kare parabolü ile 2 eksi x doğrusu arasında kalan sınırlı bölgenin sınırları üzerindeki x, y noktaları için x kare artı y karenin alabileceği en büyük değeri sormuş. X kare eşittir 2 eksi x. Yine ortak çözüm kümesi yapalım. X kare artı x eksi 2'den eksi 2'ye artı 2'ye eksi 1 olarak ayrılır. Ve x değerlerinin eksi 2 ve 1 olduğunu gördük. Şimdi arkadaşlar bu sınırlı bölgeyi bir görelim. Şöyle bir parabol çizdiğimizde, koordinat düzleminde parabolü x kareye çizdiğimizde biliyoruz ki x karenin tepe noktası orijindir. Şöyle bir parabolümüz olsun. Ve doğruyu da çizelim. X'e 0 verdiğimizde y2, x'e 0 verdiğimizde y2, y'ye 0 verdiğimizde x de 2'dir. Şöyle şu noktaları da birleştirdiğimizde arkadaşlar y eşittir 2 eksi x doğrusunu da gördük. Şu sınırlı bölgenin üzerinde, parabolün de üzerinde bulunan x, y noktaları için x kare artı y karenin alabileceği en büyük değer kaçtır? Zaten şu en tepedeki şu noktanın kareleri toplamı, koordinatlarının kareleri toplamı en büyük olacaktır. Çünkü aşağı doğru indikçe koordinatlar küçülecektir ve kareleri toplamı da küçülecektir. O yüzden ortak çözüm kümesindeki kesişim noktalarını buluyoruz. X'e eksi 2 yazdığımızda x eşittir eksi 2 için Şuraya eksi 2 yazdığımızda y'nin 4 olduğunu gördük. Şurası eksi 2'ye 4 noktasıdır. Bize de bu lazımdı zaten. X kare artı y kare eksi 2'nin karesi artı 4'ün karesinden cevabın 20 olduğunu gördük arkadaşlar. Sıradaki örneğimize geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki örneğimizde iki tane parabol ve çıkmış bir sorudur bu 2013 LYS'de. İki tane parabol birbirleriyle tepe noktalarından kesişmiştir. Bunu soru söyledi zaten. G0 nedir? Şimdi burada yapabileceğimiz bilgiler mesela nedir? X kare eksi 2x artı 1'in tepe noktasını bulabiliriz. Bu x eksi 1'in karesidir ve x eşittir 1'dir. Yani şu nokta 1'dir. 1'e 0 noktasında kesişmişler. Bu noktanın ordinatını biliyoruz. Apsisini ise, yani tepe noktasının r'sini ise bulabilmek için şu şeyden de yararlanabiliriz. Parabolden yararlanabiliriz. Mesela önce x kare eksi 2x artı 1'i şu parabolün üzerinde şu nokta olduğu için 9'a eşitliyoruz. Yani x'e ne verdiğimizde 9 olur. Şu apsise ulaşabiliriz arkadaşlar. X kare eksi 2x eksi 8'den çarpanlarına ayırdığımızda eksi 4'e artı 2 ve x'in 4 ve eksi 2 olduğunu görürüz. X'in 4 olamayacağını biliyoruz. Çünkü negatif taraftır. X eksi 2'dir. Yani şu tepe noktasının apsisini bulduk. Şimdi G parabolünde B ve C'ye ulaşmam lazım. G parabolünün iki tane noktasını biliyorum. O yüzden yerine koyarak devam edebilirim. X'e 1, Y'ye 0 yazarak şu denklemde bir bağıntı elde edelim. X'e 1 yazıyoruz. Eksi 1 artı B artı C eşittir 0. Buradan B artı C eşittir 1. Ve X'e eksi 2 yazarsam, şurada eksi 2 yazarsam eksi 4 eksi 2B artı C eşittir 9'a. Buradan da eksi 2B artı C eksi 2B artı C eşittir 13 olduğunu gördük. Yok etme metoduyla devam edebiliriz arkadaşlar. Şurayı eksiyle çarptığımızda eksi C artı C gider ve artı 2B, B daha sol tarafta 3B olur. Eksiyle çarptığımızda 1'den 13 çıkarılırsa eksi 12, B'nin eksi 4 olduğunu gördük. B eksi 4 verirsek karşıya atarsak da C'nin 5 olduğunu gördük arkadaşlar. Yani Gx fonksiyonu eşittir eksi x kare. B eksi 4 olduğu için şurası eksi 4x. C de 5'tir. Artı 5 yazıyoruz. G 0 sorulmuş. 0 verdiğimizde x yerine sonuç 5 olduğunu gördük arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Sıradaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.